Ben göreve geldiğimde 1000 civarında sıcak yemek yapılıyordu, dağıtılıyordu. Bugün bir öğünde 3000 ile 5000 sıcak yemek dağıtacak kadar bir kapasiteye ulaştık. Mutfağımızdaki tencerenin ateşi hiç sönmedi. Gıda Bankası'ndan aş ortağıma, mahalle mutfağından sosyal mutfağa birçok hizmetimizle komşularımızın dar günlerine, zor günlerine birlikte göğüs geriyoruz. Sosyal Destek Müdürlüğümüzün çalışmaları sonucunda yardıma muhtaç olan komşularımıza bir belediyenin, bizim gibi bir ilçe belediyesinin aşan miktarda nakdi yardımlar yaptık. Bu şu anda 15 milyona yaklaştı. Yani bir dönem içerisinde bizim ölçeğimizdeki bir belediyenin yaptığı yardımların kat kat fazlasıdır. Mahalle evleri, dikim evi, görme engelliler, inovatif atölye merkezleri, 7 dilde hizmet veren kadın danışma merkezlerimiz bu projelerin tamamını sosyal destek projelerimiz kapsamında hayata geçirdik. Bununla bitmedi. Geçen yıl Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı ve benim Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla bir de Kara Kış Fonu oluşturduk. Sosyal desteklerimiz ne zamana kadar sürecek? Tek bir çocuğumuzun bile yatağa aç girmediği güne kadar, tek bir gencimizin bile işsiz kalmadığı güne kadar, tek bir komşumuzun bile kendini yalnız, çaresiz, kimsesiz hissetmeyeceği güne kadar sürecek. Şişli'de dayanışma var ve hep olacak.